Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fonksiyonları işleyeceğiz. Fonksiyonlar çok detaylı. Statik fonksiyon, dinamik fonksiyon, recursive fonksiyon diye farklı farklı türleri vardır. Bilginiz olsun. Ee, bugün sıfırdan başlayacağız fonksiyonlara. Kısacası fonksiyonun ne olduğunu tanımını söyleyeyim size arkadaşlar. Fonksiyon e, belirli başlı işlemlerin e, tekrar edilmesi, biraz şeye benziyor, döngüye benziyor ama o tam olarak değil. Yani atıyorum mesela e, araba var. Arabanın anahtarı var sizde. Marşa bastığınız zaman, istediğiniz zaman o marşa basıp kontağı çevirdiğiniz zaman araba çalışıyor değil mi? Bu aslında bizim e, fonksiyon olduğunu söyler. Veya telefonlardaki açma kapatma tuşuna bastığınız zaman telefonun ekranının açılıp kapanması, bu da bir fonksiyondur. Döngülerle karşılaştırma, karıştırılmasın. Sadece böyle bir e, olayın tekrar edilebilmesi daha kolay olduğu için aslında e, ona biraz benzer bir yapıda. Evet, fonksiyonları tanımladık. Bu şekilde bir tanım var. Peki Python'da fonksiyonlar nasıl yapılır? Bunun yapısı nasıldır? Sintaksı nasıldır? Belirteyim. Öncelikle define'dan gelen def, yani tanımla. Neyi tanımla? Şimdi burada e, nasıl biz bir değişkene isim veriyorsak aynı mesele. Burada da biz bir tane fonksiyona isim vereceğiz. Atıyorum selam, parantezi açtık. Bakın parantezi açıp kapatmak zorundayım. Sonra iki noktamı koydum. Burada fonksiyonumun tanımını yaptığını söylüyorum. Sonra bakın dikkat edin. Hemen aşağı indiğinde dört tab, dört boşluk koydu burada. Bunun amacı e, diyor ki ben artık bu fonksiyon içerisindeyim. Şimdi buraya print selam dünya dedik. Buraya geldik. Şöyle belirttik. Şimdi arkadaşlar tutup ben burada bu bu programı çalıştırdığım zaman e, herhangi bir ekran çıktısı vermeyecek. Çünkü bu fonksiyonu şöyle düşünün arkadaşlar. Atıyorum benim adım Habib. Bana biri Habib demeyene kadar ben ona dönüp bakmıyorum. Niye? Çünkü benim bana mı bir şey söylüyor, başkasına mı bir şey söylüyor tam olarak kestiremeyebilirim. Burada aynı şekilde arkadaşlar. Ben bunun ismini çağırmadığım sürece bu kime bir şey söylediğimi anlamaz. Diyorum ki o zaman sen selamı getir bana. Çalıştır diyorum selamı. Şimdi çalıştırdığım zaman selam dünyayı ekrana bastığını görüyoruz, tamam mı arkadaşlar? Aslında olay döngüsü, olay örgüsü budur. Şimdi ben bunu burada kaldırdım. Getirip bu def'in önüne yazdım. Olmaz. Niye? Çünkü diyorum ki bakın kodu okuyalım. Selamı çalıştır. Selam ne? Kodu bilmiyor. Yani yaptığınız fonksiyon siz çağırmadan önce e, yazmalısınız. Hani burada ben önce çağırdım, sonra fonksiyonu yaptım. Tanımaz bunu. Ama fonksiyonu tanımlayıp sonra çağırırsam o zaman tanır. Burada olduğu gibi. Gördüğünüz gibi. Az önceki hatalı bir yapımdı. Onu belirteyim. Fonksiyonlar bu şekildedir. Şimdi fonksiyonların içerisinde her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya sadece böyle selam dünya falan tarzı bir şeyler yapılmaz. İçerisinde matematiksel işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Topla. Şimdi geldik buraya. İki nokta üst üste aşağı geldik. X integer. Integer bir değer alacağımı söylüyorum burada. Ee, değer bir. Sonra y eşittir integer. Burayı şey gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Normal kod bloğu gibi kullanabilirsiniz. Parantez değer iki. Şimdi diyorum ki print x artı y. Şimdi arkadaşlar tekrar çalıştırdığım zaman bu yine çalışmayacak. Çünkü ben bunu hala çağırmıyorum. Yapacağım işlem aslında nedir? Topla işlemini çağırmaktır. Parantezine koymayı unutmuyoruz. Çalıştırıyoruz. Bakın değer biri sordu bana. beş. Değer iki sekiz. Yazamadım sekizi. Özür dilerim. Değer bir yirmi. Değer iki üç. Toplam yirmi üç. Gördüğünüz gibi değeri verdi. Yani fonksiyonlar bu şekilde çalışabilir. Yani fonksiyonu istediğiniz esneklikte, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu biraz daha size bağlı bir yapıdır. Bilginiz olsun. Şimdi devam edelim fonksiyonlara. Sadece fonksiyonlara böyle mi kullanabiliyoruz? Hayır. Fonksiyonlara dışarıdan parametre verebiliyoruz. Nasıl yani dediğiniz zaman şöyle arkadaşlar. Şimdi burada bir şu fonksiyonu kopyalıyorum. Aşağı getiriyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Olay şu. Şimdi burada evet bir topla var. Burada parantez var. Bu parantez boş mu var? Hayır. Ben buraya x dersem virgül y dersem. İki tane parametre vermek zorunda değilim. Bir tane parametre tek de verebilirim. Tamam. Sonra dedim ki x ile y'yi topla. Dedim burada. E y içeride veriliyor. Şimdi topla diyorum. Topla fonksiyonu çağırıyorum. Diyorum ki buraya bakın z eşittir işte yirmi diyorum. Bakın. Z'yi buraya gönder. Şimdi kodu okuyacağım. Daha net anlayacaksınız. Şimdi çalıştırdığım zaman bakın değer iki sadece benden istiyor. altı dedim. Çalıştırdım yirmi altı. Bakın olaya. Önce program yukarıdan aşağı doğru okuyor. Bakıyor burada bir def var. Tamam, burası bir fonksiyon. Burayı görmezden gelip aşağı geliyor. Z eşittir yirmi. Tamam, böyle bir değişken varmış. Okey. Burada geliyor topla z. Topla neydi? Fonksiyon. E, z değişken. Yani z'nin değerini al yirmi. Toplayı çalıştır. Gönder. Toplanın içine gönder, çalıştır. Ne yapıyor? Buraya yirmi geldi. Y artık yirmi. Şey, x artık yirmi.
Y eşittir. Y'yi de dışarıdan alıyor bu şekilde. E sonra diyor ki e, yukarıda gelen x ile içeriden aldığım y'nin toplamı budur. İçeride verdiğimizin değeri altı, dışarıdan aldığımızın değeri yirmi. Topladık, yirmi altıyı elde ettik. Yani aslında olay bu şekildedir. Peki sadece bir parametre mi verebilirim? Hayır. Tutup ben buraya y de verebilirim. Bu şekilde. Y'yi verdiğim zaman buna ihtiyacım yok artık. Burada da bir m diyelim. Bunu da kırk diyelim. Burada tutup virgül m dedim. Şimdi çalıştırdığım zaman y'nin değeri kırk oluyor. X'in değeri yirmi oluyor. Yani burada aslında gidenler değişkenler değil, değerlerdir. Çalıştırdığım zaman ekrana altmışı basacaktır. Şimdi bakın arkadaşlar, sürekli bunların isimlerinin farklı mı olması gerekiyor? Hayır. Ben burada tutup A, buraya tutup B verebilirim. Sonra tutup buraya A, buraya da B verebilirim. Yani bunlar hiçbiri çakışmaz. Veya tutup buraya X, buraya Y, buraya X, buraya Y verebilirim. Bunu çalıştırdığım zaman hiçbir şey değişmez. Çünkü burada gidenler değerlerdir, değişkenler değildir. Bu kavramı net bir şekilde anlamanız gerekiyor. Yani fonksiyonlarda gidenler, yani parametre olarak verdiğiniz şeyler değerdir. Değişken kendisi gitmez. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bir. Evet arkadaşlar, fonksiyonlarda parametre mantığı bu şekilde. Peki hocam, e ben burada iki değer de girmek zorunda mıyım? Tutup y, x'i sadece verdiğimde olmaz mı? Olmaz. Hata verir. Ya da önceden tanımlamanız gerekiyor. Bakın diyor ki size x, sizden iki tane de argüman istedik, siz bir tane verdiniz. Ama tutup ben burada dersem ki y eşittir otuz. Şimdi y'nin değerini girmediğim zaman y default olarak otuzda başlıyor. Girdiğimde o değeri alıyor. Yani burada tutup y'yi verdiğimde burada tanıdığım y'nin değerini alıyor. Ama bu y'yi tanımlamadığım zaman, vermediğim zaman yukarıdaki otuz alıyor. Bakın bu sefer hata vermeyecektir. Bakın elli verdi. Peki tutup buraya virgül y'yi verirsem bu sefer altmış verecektir. Niye? Y'nin, yani dışarıdaki y'nin değeri altmıştır. Olay bundan ibaret. Bunu da aynı şeyi yapabilirsiniz. Tutup yirmi verebilirsiniz bu şekilde. Hatta otuz diyelim. Bunu da otuz diyelim. Heh. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey vermediğim zaman içerideki değerlerin toplamı verecektir. O da altmıştır. Gördüğünüz gibi. Ama tutup ben e, içe dedim ya zaman işte y'yi vermek istiyorum buraya. Y'nin değerini vermek istiyorum sadece. Yani bu değeri veriyorum. Bu x'in yerine geçiyor. Yani buradaki x'in yerine geçiyor. Ne olacak? kırk artı e, otuz yetmişin elde edilmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi yetmişin elde edilmesi bu kadar rahat. Peki e, burada x'i girersem ne olur? Değişen hiçbir şey olmaz. Yani buradaki kırk x olur. Buradaki yirmi y olur. Toplamı altmış olur bu sefer. Gördüğünüz gibi. Dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, biraz karışık ama o kadar zor değil. Rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir şey. Peki hocam ben sadece y'yi vermek istiyorsam y eşittir dediğim zaman yüz on dediğimde, hatta bu x'in değerini değiştirelim ki kafa karışıklığı olmasın. Buna on diyelim. Şimdi bu toplam değerin yüz yirmi olması gerekiyor. Bakalım yüz yirmi oldu. Yani diyorum ki ben burada y'ye, yani buradaki y'nin değeri yüz on olsun. X'e ben müdahale etmeyeceğim. Olay bundan ibaret aslında. Bu değere de dikkat etmemiz gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Fonksiyonlarda parametre işlemleri bu kadardı. Bir de return olayı var. Şimdi ona geçelim. Peki. Arkadaşlar, e, sabit bir şey söyleyeyim. Şimdi dinamik ve statik kavramı. E, dinamik sürekli değişik olabilen, statik ise sabit bir şey. Şu an yaptığımız fonksiyonlar statik. Yani bir e, return değeri vermiyor. İçeride ne verirsek onu içeride yapıp başka hiçbir şey yapmıyor. Bize return değeri verenler ise bir dinamik programlamadır. Yani bir değişkenli programlamadır. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. O fonksiyon dinamik oluyor. Bu yazılım mühendisliğinin temellerinde de size sorulacak sorulardan biridir bu arada. Aklınızda bulunsun. Şimdi geldim buraya. Bakın arkadaşlar. Ben bazen içeride belli başlı işlemlerden geçirdiğim e, değerlerimi dışarıda da kullanmak isteyebilirim. Bu gayet normal. Atıyorum dedim ki toplama işlemini yaptın. Üzerine bir de on ekle sonra ver. Mesela. Değil mi? Böyle bir şey de kullanabilirim. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu tür işlemlerde bakın geldim buraya. Yapıştırdım. Diyorum ki işlemini yap, tamam, ama bana bir değer ver. Yani dışarıya bir değer ver. Şimdi bunu yaptığım zaman arkadaşlar return yazdım. Şu an bu programlamada print olmadığı için ekrana herhangi bir şey bastıramayacak, bu bir. O cepte. Ama return diye bir değişken alıyorum. Yani return'ün e, değerini alıyorum. Şimdi ben içeriğine değer verdiysem return bana onu dön döndürüyor. Şimdi ben burada tutup c eşittir dediğim zaman burada tutup print c'yi yaz dersem cevabın yüz yirmi olduğunu bize yazacaktır. Gördüğünüz gibi yüz yirmi. Ne yazdırdı? C. E, C'nin bir değeri var mı? Var tabii ki. Y yüz on gidiyor. E, X de burada on. yüz on, on daha yüz yirmi. E, return diyor. X'ini toplayıp geri gönder. Toplayıp geri gönder. C'ye atadık burada. E ne oldu? C'yi ekrana bastırdı. Aslında olay bundan ibarettir. Bilginiz olsun. Şimdi biraz şuraya gelelim. Return'ü kullanmaya devam edelim. Farklı işlemlerde kullanabiliriz. Çarpma işleminde kullanalım. Def çarp dedik. A virgül B. İki nokta üst üste. Dedik ki return yap. Neyi return yap? A çarpı B'yi. Tamam. Şimdi dedim ki ben burada arkadaşlar. E, M diye bir değişkenim var. O da çarpı işleminin sonucunda bana gelen değeridir. E, dokuz virgül yedi bu şekilde değer verebilirim arkadaşlar. İstersen de değişkenle de verebilirim. Bir kullanıcıdan aldığım input'u da buraya verebilirim. Fark etmez. Sonra dedim ki bana bu değişkeni yazdır. Ne olarak yazdır? M'nin üzerine on ekle. Şimdi girdim. dokuz yedi girdim.
Şimdi bir de on ekleyecek. yetmiş üç buldu. dokuz kere yedi altmış üç. E onu da ben burada eklettirdim. yetmiş üç. Yani return'ün böyle bir mantıkla kullanabilirsiniz. Ben o değişkeni alacağım. O değişkene ihtiyacım var. Başka yerlerde kullanabilirim. Return aslında bazı yerlerde bu şekilde kullanılır. Bazı fonksiyonlar da bu şekilde kullanılır. İleri seviye programlamada göreceksiniz ki return birçok yerlerde, birçok özel fonksiyonlarda vardır. Return'ü öyle hafife almayın arkadaşlar. Kendisi çok değişik bir yapıdadır. Bilginiz olsun. Ee, statik programlamayı anladık. Dinamik programlamayı anlattık. Dinamik programlama return olan, statik olan ise herhangi bir return'e sahip olmayan programlamaydı. Kısacası fonksiyonların bir kısmı bu kadardı arkadaşlar. Bir kısmını diğer part olarak çekeceğim. Ee, dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.